Selamlar arkadaşlar, yeni bir Valorant videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni gelebilecek skinler, Split'ten gelen yeni haberler, beş nokta sıfır yamasındaki poligon değişikliklerini anlatacağım. İlk olarak kabus setinden sonra gelebilecek üç tane set var. Biri hepimizin bir yerden duymuş olacağı Yağmacı iki nokta sıfır serisi. Ee, diğer ikisini de ekranda şu anda e, görüyorsunuzdur. Ee, bunları nereden mi tahmin ediyorum derseniz X D R adlı YouTube kanalı kabus serisini iki ay önceden sızdırmıştı. Yine aynı kanal bu görselleri de aynı dönemde paylaşmıştı. Ee, artık X D R bizim için güvenilir bir kaynak olduğu için e, bu setlerden birinin geleceğini söyleyebilirim. İkinci konuşacağımız konu ise Split'ten gelen yeni haberler var. Ee, Split seven arkadaşlar çok üzülmüştü. Riot da bunun farkına varmıştı. Ee, o yüzden kendi yayınladıkları makale içerisinde özel oyunlarda, Spike Rush ve benzeri oyun modlarında Split'in kaldırılmayacağını yazmışlar. Ee, ayrıca Split kaldırıldığı gibi Pearl haritası gelmiyor. Split beş nokta sıfır yamasında kalkıyor, Pearl ise beş nokta sıfır bir yamasında geliyor. Bundan dolayı o arada kalan zamanda altı haritadan oluşan bir harita havuzu içerisinde derecesiz ve rank maçlarını oynayacağız. Ayrıca Split, e, geri geldiğinde yenilenmiş bir halde, yani rework yemiş bir halde gelecek, onu yazmışlar makalenin içerisine. Üçüncü olarak, e, poligon değişikliklerini ekrana vermişimdir muhtemelen. Üst kattaki pano ve Brimstone'a gelen e-mail değişmiş. E, Reyna Mail'de. Bunların hiçbirinden bizim nasıl haberimiz olmadı? Askerler, bahçe. Şimdi bir de vicdan krizimiz mi çıktı? Bu kabul edilemez. Ama bir yerden başlayabiliriz. Bundan sonra Neon da benimle antrenman yapıyor. Duygularını sınırlamak bir işe yaramıyor. Onları kullanması lazım. Bunu da ona Sage öğretmezse ben öğretirim. Radiant'in yeni arkadaşlarımızın elinde. Onların kim olduğunu öğrenmeni öneririm. Ee, son olarak söyleyeceğim iki şey var. Ee, yücelik rankı olacakmış. Dünkü söylediğim videoda Zümrüt demişim. Onu düzelteyim. Ee, son olarak da Battle Pass kartları yayınlanmış. Şu anda ekranda duruyordur zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı ve yayınlarımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.